Ben İzmir DGM'de yargılanırken bu arada 28 Şubat'ın en ceberrut mahkemelerinden birisiydi İzmir DGM'ydi. Benim dönemime denk gelen Devsol davasından yargılanan Manisalı çocuklar vardı mesela. Şimdi Manisalı çocuklar, aradaki farkı göstermeye çalışıyorum bu arada.
Evet.
Manisalı çocuklarla biz aynı anda adliyeye gelirdik, İzmir DGM'ye gelirdik. Aynı anda adliyeden çıkarılarak cezaevlerine götürüldük. Aramızdaki fark neydi biliyor musunuz hocam? Aramızdaki fark, tabii o dönemde ayaklara da vurulan prangalar vardı.
Hı hı.
Bizim ayaklarımızda pranga, ellerimiz kelepçeli, ağzımız bir asker tarafından tutulmuş, mahkeme salonuna götürülüyorduk. Dev solcular ise, dev solcu çocuk, onlar da çocuktu, 18 yaşından küçüklerdi. Onlar ise arkalarında siyasi bir kuvvet, arkalarında bir medya kuvveti, oraya elini kolunu sallayarak geliyorlardı, elini kolunu sallayarak gidiyorlardı. Neticede ne oldu? Yine mahkemelerimiz bir gün denk geldiğinde Manisalı çocuklar dediğimiz Devsol davasından yargılanan çocukların hepsi beraat ederken, aynı gün çıktığımız DGM'de aynı mahkeme başkanı ben ve iki arkadaşıma yüzüme idam cezasını kırarak elindeki kalemi, ki öyle bir hakkı yoktu Türkiye'de, tamam idam kaldırılmamıştı ama mesela benim yaşım 18 yaşından küçük olduğu için kalemimi kırma hakkı yoktu. Annemin gözü önünde o kalemi kırdı, idamına dedi.